Kuma'da bu kez kalpler değil, hayatlar değişiyor. Bir dönemin sonuna, bir gerçeğin başlangıcına gelindi. Emre, geçmişin yükünü artık taşıyamıyor. Aybüke ise, sessizliğin arkasına gizlenen o büyük sırrı çözmeye çok yakın. Bir zamanlar aşklarıyla dünyayı unutan iki insan. Şimdi birbirlerine yabancı gibi. Ama kader, onları yine aynı yola çıkarıyor. Bu kez kaçış yok. Emre, gece yarısı gizlice o eski eve dönüyor. Her köşede bir hatıra, her duvarda bir pişmanlık. Elinde eski bir fotoğraf, Aybüke'nin gülüşüne bakıyor ve fısıldıyor. Keşke seni o gün durdursaydım. Aybüke ise çoktan yeni bir karar vermiş. Bu şehirden gidecek. Ama gitmeden önce, son bir gerçeği ortaya çıkaracak. Çünkü yıllardır saklanan o belge, Emre'nin masum olmadığını kanıtlayacak. Melis yeniden ortaya çıkıyor. Elinde bir kayıt cihazı ve o kayıt, her şeyi altüst ediyor. Bir sahnede Emre'nin sesi yankılanıyor. Ben bunu Aybüke için yaptım. Ama artık çok geç. Bu bölümde sadece gözyaşları değil, öfke de konuşuyor. Bir yüzleşme, bir tokat, bir sessizlik. Ve o sessizlikte duyulan kalp atışları. Kuma'nın en yoğun sahnesi geliyor. Emre, Aybüke'nin karşısına çıkıyor. Yağmur altında, nefes nefese. Aybüke, beni dinle, diyor. Ama Aybüke'nin gözleri donuk, sesi kararlı. Artık seni duyamam, Emre. Çünkü sen sustuğunda, her şey bitti. Kamera yavaşça uzaklaşırken, arkada bir müzik yükseliyor. Bir aşkın külleri, rüzgarla savruluyor. Ve bir kapı kapanıyor, sonsuza kadar. Ama sonra, bir mesaj geliyor. Bir gizli numara. Ve ekranda sadece tek bir cümle. Gerçek henüz ortaya çıkmadı. Şimdi her şey yeniden başlıyor. Kuma'da hiç kimse artık güvenli değil. Aşk, intikamla iç içe geçiyor. Ve herkesin kalbi yeniden sınanıyor. Kuma 18. Bölüm 7. Fragmanı. Gerçek, bu kez acıtacak. Bir hikaye, son nefesine kadar nefes kesecek. Hazır mısınız? Çünkü bu defa, sadece aşk değil, adalet konuşacak. Kuma, her bölüm, bir sır daha açığa çıkıyor. Ve her sır, bir kalbi daha yakıyor.